Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün yanımda sınıf arkadaşım var arkadaşlar.
Oo.
Evet, bakın bugün puan kasacağız arkadaşlar.
Sınıf arkadaşım değil. Kankam.
Evet kankam arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar puan kasacağız arkadaşımla birlikte.
Evet.
Wolves şu anda önde gidiyor arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Ama sanırım puan kazandıramayacağız. Çünkü şuradaki böyle kareler kaç tane dolar o kadar puan ilerliyor. Yani biz bu kareleri dolduramayız. Yani en az bir saatimizi alır o. O yüzden arkadaşlar biz elimizden geldiğince yani yapabildiğimiz kadar yapacağız arkadaşlar.
Yapabildiğimiz kadar.
Şimdi hadi bu. <laughs> Şimdi arkadaşlar balonları uçuralım mı?
Hadi.
Hadi 3, 2, 1 uçurduk.
2, 1. Benimki önden gitti. Ha.
Ayo benimki önden gitti. Seninki o. Neyse.
Hadi puan kasam artık.
Şimdi gidelim. İlk önce neyden başlıyoruz?
Ha, sen de binilebilir al.
Tamam, ben de binilebilir.
Ya benimki sümük nasıl oldu ya?
<laughs> Ben galaksiyi çıkarıyorum.
Ya sen, ben Galaxy seçtim, gidip bana sümük naz verdi.
Bazen oluyor. Neyse gel hadi.
Olmasın o zaman bir daha, bana ne? Evet, neyden başlıyoruz?
Sıfır pis diye gidelim.
Tamam, sıfır piece, sonra Freezing Family, Pet Party, Crazy Run.
Evet.
Abi Crazy Run da çok kasmıyor mu ya?
Evet cidden kasıyor ama ben de o kadar kasmıyor. Kasıyor ama kasmıyor. Ne biçim <laughs> mantıklı bir cümle.
Kasıyor mu kasmıyor? Evet, çok mükemmel bir cümle.
<laughs> Neyse ben geldim, bekliyorum.
Kesin sen daha önce. Aa dur dur. Uç uç. Uç uç uç. Dur inelim.
Eslem'in kuşu var.
Evet. Hem de sümük naz.
<laughs> Tamam hadi 3, 2, 1 başla.
3, 2, 1. Sen öndesin. Galiba.
Evet ben önde sanırım.
Galiba.
İşte bu yarışlarda birbirimizi neden göremiyoruz? Aa gördüm.
Aa, gördüm.
Bu sefer ben seni göremiyorum. Çok saçma.
Saçmalık. Tamamen saçmalık.
Evet.
Ya benim. Hoppa.
Ya benim kilodum gözüküyor. Hayret bir şey ya.
İki oldu.
Arkadaşlar ben zıpladığımda kilodum gözüküyor. Bakar mısınız?
Şu an oyun bakamıyorum ben.
<laughs> Sen bakma.
Tabletten bakarız biraz. Sen de öndesin. Kaç şu an?
Evet öndeyim. Ben şu an 20 saniye ulaştım.
Benim de 21 oldu şimdi. Ne 20 oldu.
Hoppala.
Oha, ne yaptın?
Ben sanırım 20'de bitireceğim. 21'de bitireceğim.
Ben de 21 ama yok, 21'de bitiremem.
Evet sen 25 falan oldun sanırım.
Zart zor.
Bakayım ben kaçıncı olmuşum.
Oha 27.
Ama ben sanırım aramızdan... Ya git ya, Flame'i dinleyecek değilim hadi.
Olsun dinlerim aşkım.
Aa birinciyim. Sen üçüncü olmuşsun.
Oha. Vay! Ayıp ayıp. Oha, sadece birkaç saniye var.
Aynen.
Çok değil de.
Yani birkaç saniye aynen.
Aynen kanka.
Neyse şimdi bir kere daha oynayalım bence.
Bir kere daha mı oynayalım?
Bence bir kere daha oynayalım. Hadi bakalım.
Bir dakika. Bismillah.
Hadi 3, 2, 1 başla.
3, 2, 1.
Yasin yine bir şeyler istiyordu.
Bu arada arkadaşlar yeni paketler geldi ama ayakkabılar hala gelmedi. Üzerimde gördüğünüz yeni paket. Yani açıkçası bu geçen sene de vardı ama ben bunu bu sene alabildim maalesef. Ya ben yukarıdaki saniyeyi alamadım.
Alamadım. Ben de alamadım. Uy. Evet bugün bu şeyin krizine kapıldık galiba.
Bu arada arkadaşlar Nimda'nın arabası 300 elmasa düşmüş.
Kaç elmas ki?
Elmas değildi. Gerçek paraylaydı.
Ha para mı? Hoppa kaçsın şu an, ben 23'üm.
Ben de 25'im. Şu an kaçsın acaba?
Şu an 27.
Ben 25, 26, 27 oldu.
Çok fena oldu.
Ya ama ya.
33'te bitirdim.
Ben 27'de bitirdim ben.
Şuna baksana ayı gibi. Oha 1050 TL vardı.
Yok artık. Aa ben 1050 TL 2 elmas.
3'te. Bana 3 elmas verdi.
Olabilir.
Olabilir.
<laughs> Olabilir ya.
Bakalım şimdi kaçım? Hala 3'üm.
Ben birim.
Hadi gel.
Tamam şimdi gidelim.
Şeyde. Crazy Fun.
Phrasing falan oynayalım.
Evet.
Umarım aynı takıma düşeriz. Bu arada arkadaşlar ondan önce yeni paketleri göstermek istiyorum.
Evet ya.
Şöyle gezelim hemen. Bu ve yanında birkaç eşyayla birlikte 1200 elmas. Nimda'nın mobil Nimda arabası 300 elmasa düşmüş. Ve arkadaşlar burada petler var, onlar 50 elmas. Burada arkadaşlar balon düdükler gelmişti. Onlar kaçtı kanka?
Kaçtı hatırlamıyorum ki. 12.000 mi ne öyle bir şey. Yok yok 8.000'de.
12.000 değil onlar.
Evet 8.000.
Evet arkadaşlar onlar 8.000. Bir olsun gibi Flaming'ini aldık biz arkadaşlar.
Ben sadece boss aldım.
Evet bu arada zırhlar 300 elmasa düşmüş. Buradaki şey arkadaşlar eşyalar ben aldığım için gözükmüyor. Onun dışında ayakkabılar hala gelmedi arkadaşlar.
Ya yine senin başında Göktuğ var. Git artık be.
<laughs> Göktuğ.
Gel gel kanka çabuk girelim.
Neyse tamam hadi gidelim. Phrasing falan.
Kanka aynı takıma düşem ya.
O benim elimde değil.
Gelme git.
O benim elimde değil kanka. Aynı takıma düşeceğimiz.
İnşallah aynı takıma düşeriz. Düşmezsek bir daha oynayalım.
Umarım. Oh.
Videoda bir de bahsediyorum. Aynı takımda mıyız? Hayır.
Hayır sen güneştesin.
Kanka ya.
Ya rakip olduk.
Ben rakip olmak istedim.
Ben de.
Ben senin yanına geleceğim. Direkt yukarı çık. Bir şey yapma. Biz yukarı çıkalım.
Yukarı mı çıkalım?
Ben şöyle
Ha robotu vurmak için direkt çıkalım diyorsun.
Evet.
Tamam direkt robotun yanına gidelim. Sıfır tankla görürsünüz.
Ben direkt yukarı çıkıyorum. Biraz puan topluyorum orada. Ayrıldık ya. Oyun bizi ayırdı niye? Yazıklar olsun sana.
Bir dakika bir dakika. Neredesin?
Ha ben yukarı çıktım.
Yukarı mı? Ha orada mısın sen?
Hı hı.
Ben robotun geldiği yerdeyim.
Ha tamam. Aşağıdasın o zaman.
Evet.
Onu ben alacağım.
Üstte senin gibi bir sürü kişi var sanırım.
Evet.
Ben de çıkayım mı yukarı?
İndim.
<laughs> İndin mi?
Evet.
Ana gördüm seni.
Aferin. Ya kutu yok. Kutu ne?
Ve ne kutusu?
Top yok.
Ya siz önde gidiyorsunuz.
Ama biz öndeyiz. Ama evet.
Gelin mi fark ediyorum? Tövbe.
Aa, fıtı top buldum.
Fıt fıt top mu? O ne ya?
Mor top. Mor top.
Ha mor top. Ha, tamam. 80. saniyede robot geliyor. Bilgin olsun. 5 saniye kaldı.
Geldim ayol.
Aha, geldi. Tamam geldi.
Benim Yasin burada kalmış.
Aha geldi. Robot geliyor bak. Bak şimdi beni uçurur belki. O aldı beni cidden ama geri düşürdü. Ya robot beni havada taşısa ne değişecekti ya? Abi ne değişecekti?
Ne bileyim ben.
<laughs> Ya öndesiniz, haksızlık bu.
Ben ne yapayım kanka bizim takımın? Oha 21 bin çıktı. Hadi kazanın ben vurmuyorum.
Ben vuruyorum. Çünkü biz çok azız.
Neyse puan kazandım ben.
Ya siz 30 bin oldunuz yok.
Oha.
Ya biz de olmuştuk. Biz sizin iki katınızız bu arada. İki düşük yer. Aa tamam hiç söylemedim. Boş ver.
Gel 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 gel.
Robot bitti, görüşürüz.
Gel beraber takalım gel.
Nasıl takılmayı bekliyorsun?
Ha burada inanmıyor gerizekalı. Evet evet evet. Acaba burada binebilir miyiz hayvanlara?
Bilmiyorum ama sanmam. Tıklıyorum olmuyor. Benim hayvanıma nasıl bineceğim?
Niye olmasın aşkım?
O binemezsin.
40 bine çıkmış oha. Bıyıklara bak bizimkine.
<laughs> Ya yok gerçekten 40 bin olmuşsunuz. Biz 18 bin mi? 18 bin 45.
Oha arada ne kadar çok var.
Cidden ha sen 3. olmuşsun. Ben takımda 1. olmuşum.
Uy, ama ben senden öndeyim.
Evet. 845 yani.
Buradan çıkamamazlık olmasın lütfen.
Evet.
Bir şey diyeceğim, ben Flame'in şeyini takacağım arkama. Yakışır mı? Pelerini var ya.
Bilmem ki. Dene.
Aa, Flame'i tutmuyorum yani bilginize.
Çıkmıyor.
Cidden.
Tutmaz benim kankam. Biz Wolf'luyuz.
Ama bak oldu.
Bir önceki sene biz ikimiz de Flame'i tutuyorduk.
Yakıştı. Evet arkadaşlar, bir önceki sene biz Flame'i tutmuştuk ama bu sene tamam robota gel.
Hemen direkt robota gel.
Bu arada yakıştı mı? Bence yakıştı.
Bence yakıştı.
Tamam, direkt robota gidiyoruz. Gördüm seni.
Senin kaç hayvanın vardı?
Bayağı var ya, sayılamaz kadar. Söyleyemedim.
Sayılamayacak. <gasps> 15 şarjın kalmış. Benim kaç?
Bilmiyorum.
83.
O yok artık.
Ne yapalım? Hangisinden? Pet Parady'den başlayalım.
Tamam, Pet Parady'ye gidelim.
Ben Pet Parady'ye bayılırım. Anladın mı? Bayılırım. Hadi ben girdim.
Bu arada buraları hızlandıracağız. Bilginize.
Hızlandırmam. Hadi kanka. Kimse tamam. Başla başla.
Başla.
Sonunda Göktuğ gitti ya.
Evet ya. Ya ben de.
Zor çıkartayım mı?
Hayır. Ya lütfen.
Evet tamam. Ya tamam git artık zor. Evet. Bakalım kim kazanacak?
Evet başlıyoruz.
Aa.
Bence sen kazanırsın. Ben bilmiyorum pek fazla.
Aslan.
Aslan.
İsim takıyorum ben bunları. Bunu sormak için. Bir.
Zaten onların bir ismi var kanka. Ben saymıyorum. Direkt basıyorum ben.
Ben sayıyorum ki o zaman daha doğru oluyor.
Kaç saniye?
Sayarken de basıyorum mesela bak. Bak doğru çıkacak şimdi.
Benim de doğru çıkmıştı. Ya sesi açma.
Bana ne?
Açma.
Benimki yürüyor gerizekalı karakter.
<laughs> Köpekleri bile. Ya aslanın küçüğü çıktı.
Cücük atışlar velet aslan.
Cücük.
Hayır velet.
Cücük o cücük.
Cücük.
Bu arada arkadaşlar yarın karne günü. Ya kankam 11 diye sayıyor ya. <laughs> 16. Ben de diyeyim o zaman. Ben sana.
Yorumlara yazmayı unutmayın. Takdim alıyorsunuz. Teşekkür ederim.
Biz daha ilk neyse.
23. Aa dur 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 dur.
Ya ben zor oldum ya.
Ağlama. Kıyamam.
Ben zor oldum. Ya Eslem atmadı.
Oo bu zor seviyede çok iyiyimdir. Şimdi öyle diyormuşum. 5 tane fazla çıkartıyorum.
Aynen aynen. <laughs> Ya sayma Allah'ını seversen ya.
1
Sayma lan sayma. Ya sayma.
25 tane var. 25 tane var saydım.
Tamam olabilir.
25 tane de bastım bak.
Tamam. Ne kadar saydıysan o kadar basıyorsun zaten. Ya Eslem.
Efendim aşkım. Ayağına çıkıp yapma.
Pıtı pıtı.
Kanka var şu an kedinin yatağı daha rahat gözüküyor bana.
Evet şimdi ya Göktuğ.
Ya bir rahat bırak çok cidden. Gelme gelme çık.
Cidden çık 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 çık.
Hayır.
Hadi şimdi Crazy Run, acil Crazy Run'a girmemiz lazım.
Gel gel gel.
Ya Göktuğ gelme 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 Göktuğ.
Gel gel çık çık çık.
Ya niye çıkıyorsun?
Tamam girdim.
Şaka mısın sen? Aa Göktuğ girdi. Aa Göktuğ girdi.
Gel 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 gel.
Hadi gidelim.
Şimdi ayrı olacağız. Oh. Lan benim kendi yürüyor. Lan gel. Aa küçükler orada kaldı veletler. Benim kuşum orada kaldı.
Olabilir. Benim yanımda.
Ya çok kasıyor kanka.
Benimki hiç kasmıyor bu arada. Ben çok rahat.
Benimki kasıyor. Ya.
Göktuğ bir sonraki turda olmalı.
Evet.
Bir önceki turda pardon.
Evet yok. Gel beraber gidelim. Neredesin?
Sen ben buradayım da.
Gel.
Ya beraber niye gideceğiz? Burada bile beraber mi gideceğiz? Şaka mısın?
Ayrı mı aşkım? Aa ben de tam oraya gidiyorum. Bak benim zıplamıyor.
Benimki zıplıyor. Ben bu arada sana bakarak oynuyorum şu anda.
Brrr. Aferin çocuk. Ya bu labirenti hiç sevmiyorum. Gel gel gel.
Evet şu an Donimi'deyiz. Donimi Donimi.
Ne? Hiçbir şey anlamadım bu arada.
Donimik ha, Donimik'teyiz.
Donimik ne?
Önce bir kanka. Kedicik var burada. Hiç vallahi uğraşamayacağım ben suya giriyorum.
Ben de girdim zaten. Düştüm ben.
Gördüm seni.
Bilerek girmedim yani.
Abi basınç çok şey oluyor ya. Uğraş.
Ya bir suya girme ya. Öf. Hadi.
Ben de gel.
Çık. Çık. Aha buradan. Ya bir saatini burada kaybediyorum zaten. Direkt sudan git. Boş ver.
Yani uğraşacağım.
Yani yine kaçıncı olduk acaba?
Ben hep 13. 14. falan oluyorum.
Ben üçüncü oldum.
Valla.
Aynen.
Ben de 5. oldum ama.
Beşinci olmadım bence sen. 950 TL 3 elmas verdi bana.
Abi bir şey de verdi o zaman.
Ve ben üçüncüyüm, sen altıncısın. Aramızda 3 kişi var.
Yok yani daha neler.
Sana da mı 3 elmas verdi? Bayağı elmas kastın ha. 26 oldu.
Ona 26 olmuş. Fena değil.
16, 10 elmas kazanmışsın.
Aynen.
Ben çıktım.
16 tane falan vardı. Çıktın mı? Bekle. Dur bakayım benim kaç hayvanım var. Merak.
Ya şimdi hayvan mı sayacağız? Ne yapacağız?
Hani bir öncekinde neydi lan bir önceki güncelleme? Bundan önce sıfır gerçekinde.
Rainbow High güncelleme.
Ha, Fashion Star.
Ya Rainbow High güncellemenin adı.
Ha.
Fashion Star bir oyun.
Oha, ikisini de kaldım. Kanka, ben para da kastım.
Ben sanki kasmadım. Parayı herkes kasar kanka.
Sen 51 bine ulaşmışsın. Ben daha 27 bine ulaştım.
E tabii ki.
8 bine şey aldıydım ya.
Ama senin paran benden daha çok.
Nasıl be?
Ne?
Hepsini geçiyorum, hiç uğraşmam.
Ya yine ben de sen XD Plus mı aldın yanlışlıkla?
XD Plus nasıl oluyor?
Ya ama işte XD Plus alsaydın ismin şey gözükürdü, mavi gözükürdü ama nasıl geçiyorsun işte?
Ne bileyim kanka.
Üf, ben bu pelerini sevmedim.
Değiştir.
Pelerin mi değiştireyim?
Evet bak hemen hepsini geçtim.
Voltz'un atkısını mı taksam?
Yok ya, yakışmadı bence.
Evet, kombine yakışmadı. Neyse direkt.
Ya yine bitki verdi ama.
Ya tamam, bana da bisküvi veriyor. Ne verecek başka?
Evet 29 binim oldu. 2000 lira daha kazandım.
Tamam olabilir.
Çünkü onları geçtim.
Bak senin paran benden daha fazla. Benim ne 51 bini var. Bekle, sanki kaç ay? 3 5 rakamlı.
29
3. Benimki de 5 rakamlı.
seninki ama evet 52 bin seninki kanka.
Ay tamam, şimdi paraları sayacak değiliz, gel.
Anne şey neyi yapmadık? Freezing falan ya bunu yapmadık.
Ona girdik. Ama bir kere daha oynayalım bence oynadıklarımızı.
Tamam gel en baştan.
Bakayım kazan. Aa kanka ilerletmişiz bir kutu.
Bakayım.
Baksana bir. Bir kutu ilerlemiş.
Vallahi da ilerlemiş billahi da. Çık kanka.
Hadi gidelim, yine oynayalım sıfır pis diye.
Evet. Bugün hem elmas kastım. Ben Yosun'la geleceğim.
Aynen. Bugün cuma olduğu için ödev de olmadığı için gayet rahatız.
İnşallah.
Ya ödev yoktur. Yarın da karne günü zaten ya.
Bizim öğretmeni belli olmaz.
Ödev olmaz ya. O kadar da abartmayalım.
Vallahi yapmadan gelirim, bana ne. Tamam.
Geldin mi sen?
Evet ya.
Dur bir dakika. Daha başlama ben.
Dur bakayım Göktuğ şu an televizyon.
Arkadaşlar ekranda bir şey belirebilir. Ya Göktuğ zaten burada ya evi. Nasıl gör? Aa, Göktuğ gelmiş. Aa, kaç Eslem kaç. Çabuk başla. Sanki Göktuğ'dan kaçış oynuyormuşuz gibi. Aynı zamanda yarışıyoruz gibi.
Aynen. Bırak ya, Göktuğ falan istemiyorum. Git diyoruz gitmiyor.
<laughs>
Nasıl bir alem bir çocuksa artık. Bak kutunun içinden geçtin sen.
Yalnız Göktuğ bu videoyu izleyince sana ne diyecek bilmiyorum ama.
Neyse bir şey olmaz.
Neyse.
Neyse. <laughs> Senin neyse bir çok iyiydi.
<laughs>
Neyse dedim. Kaçsın sen şu an? 15 düştü.
22. Oh, Nara.
Evet 19 şimdi 20. Valla oradan geçemedim. Uğraş.
Ben bu geçemedim. Aa, saniye alamadım. Aa, tamam aldım. O kadar uğraşmama rağmen aldım saniyeyi. Ben 28'de bitirdim ya.
Aa, pardon 29.
Ama.
Tamam ya ben bu.
Kaçıncıyım? Bu sefer dördüncüyüm. Sen de yedincisin. Oo yok artık.
Veletim ben bir. Ben önden başlayayım bakalım. Beni geçebilirler mi?
Tamam sen önden başla bakalım.
Ben bir dakika.
Hadi bakalım 3, 2, 1 başla.
Ben başladım.
Önden başladım, seni görüyorum şu an.
Başla artık sen de.
Başladım ya ben.
Ha.
<laughs> Haberi yok. Geçtim seni.
Hoppa.
<laughs> Kanka 2 yıldır oynuyorsun. Ay ya alamadım.
Ben sen en son 2 yıl önce oynamışım bu arada PKX'de.
Sen 2 yıl önce oynuyor muydun?
Evet.
Bence oynamıyordun.
Bir yıl ne öyle bir şey işte.
Ya bir yıl tabii ki.
İkinci sınıfta oynadım ben.
O, tabii yani. İkinci sınıfta zaten biz sıfır yer çekiminde Flame'i tuttuk dedik ya.
Kaçıncı sınıf? Evet. Flame'ciydik o zaman. Ama Flame'i 100 ya anlatayım şu.
Ya işte.
Ne bak. 28 ne yaptım bu sefer? 20.
Ya ben 30 yaptım. Tam 30 yaptım bu arada. Bakar mısın? Tam 30. Eslem. Tam 30. Ya bir saniye falan geçmedi. Tam 30.
Benim de tam 30 olacakmış, 29.59'da kaldı.
Aramızda bir saniye var.
<laughs>
29.59 seninki.
Hadi gel gidelim.
Ben sanırım yine üçüm. Kaçıncıyım ben? Dördüncüyüm.
Ben 6.
Sen altıncıya çıkmışsın. Çıkmışsın. Tamam şimdi yine Freezing Fun oynayalım.
Freezing falan aynı takıma gelen aşko ya.
Ya umarım ya. Hadi gel.
Hoppa.
Flame ağlasın 15 Flame. Biz daha 17'ye geçirmek için çabalıyoruz. Siz de çabalarsanız yaparsınız. Tabii bu kötülemek gibi olmasın tabii ki. Flame'i de Vols'u da seviyoruz ama biz Vols'u tuttuğumuz için arkadaşlar.
Evet. Hala videodayız lan.
Tabii ki yani. Ya aynı takımdayız.
Aşkım. Seni seviyorum.
Aynı takımdayız. <laughs>
Gel hadi yanıma gel.
Tamam geldim işte. Ya Freezing Fun'da da birlikte oynamayalım bir zahmet.
Oynayalım oynayalım.
Ya beni takip etme.
Ben yukarı çıkıyorum ki ben bir şey yapmamışım. Bak et bir şey olmaz.
Ben seni takip edeceğim. <laughs> Etmeyeceğim. Ben şeye gideceğim. Ya buraya geldi. Ben robotun yerine geleceğim.
Benim robotun yerine gitsen ben.
Ben burada bekleyerek koyacağım. Daha bir.
Ya onlar önde.
Ya hayır.
Aa burada bir sürü şey var.
Onlara çabuk vur Eslem.
Güneş takımı önde gidiyor.
Tamam yetişti yetişti.
Aa, tamam. Ama yetişmedi kanka.
Bizimkiler hiçbir şey yapmıyor ki.
Ya cidden bizimkiler hiç doğru düzgün oynamıyor. Ana bir yere düştüm lan. Ya yok, kim vuruyor onu?
Hoppa.
Ya onlar beni oldu şimdiden. Ya bizimkiler hiçbir şey yapmıyorlar. Mor topu aldım ben.
Ben aldım, bitti süresi.
Bitti, benimki de bitti zaten şimdi. Aa tamam, tam zamanda yetiştim biliyor musun robota?
Ben geliyorum, bekle.
Tamam, daha gelmedin mi? Ben de son saniyede geldim.
Bekle, geliyorum, geliyorum.
Dur geldim ben. Oo, eşit gidiyoruz. Öne geçtik.
Ya.
Robot bayağı bir öne geç. Hayır. Hayır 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 hayır, hayatta olmaz.
Anla gitti.
Biz kazanacağız. Gidin güneş takımı. Hadi ya oradan. Öyle mi? Eşit kaldık.
Kanka çabuk.
Eşit kaldık. Birinin bir şey vurması lazım. Ben vurayım mı? Hayır. Yine eşitiz kanka, 29 10. Neyse söyleyemedim, neyse boş ver. Neyse söyleyemedim, neyse boş ver. Yine eşitiz kanka. Öne geçtiler.
Geçti onları.
Ya hayır ya. Niye bu kadar üzülüyorum ben de ya?
Tamam.
Öf. Alt üst bir oyun yani, değil mi?
Yani.
Değil mi yani?
Abartma yani.
Hala robotu vuruyor bazı kişiler, biliyor musun? Çok saçma.
Bizimkiler mi?
Ne? <laughs> Yo başka. Öbür gün güneş takımı.
Bakar mı?
Kaç vurmuşum ben? Ben ikinci olmuşum.
Ben
Aramızda bir kişi var. Bir kişi bile yok. Yan yanayız. Neyse şimdi ne yapıyoruz? Yine Pet Parade mi oynuyoruz? Crazy Run mı?
sıkıldım ya.
Yetti mi? Bence yetti arkadaşlar.
Yetmedi. Bence de video çok uzun oldu.
Evet arkadaşlar, sizi de sıkmak istemiyoruz. Videoyu yine dansla kapatacağız. Hadi bakalım.
Bekle, balon al eline.
Evet, balonumuzu alalım. Çok saçma.
Eksik kalmasın.
Tamam hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bizim bugünkü videomuz bu kadar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Bay bay.
Ya Göktuğ.
Göktürk. <laughs> Ya Göktürk.
Ya merhaba arkadaşlar.
Görüşürüz. Selam arkadaşlar. Bugün yanımda bir sınıf arkadaşım daha var. Onunla ilk de <laughs>
<laughs> Ya yeter bir dakika.
ya bir yetti ya önümüze geldiğiniz gerçekten ya.
Cidden bir video başlatalım dedik ya.
Yetti. <laughs> Bize <laughs>
Başlamamış kanka.
başladı ya. Ya kanka ya.